Okulun kabadayısı sınıfa yeni gelen öğrencinin aslında kendi annesi olduğunu fark edince şoka girer. Kadın sınıfa girer girmez oğlunun yanına oturur. Oğlunun derste uyuduğunu görünce hiç acımaz, sandalyesine bir tekme atar. Sınıftaki herkes donup kalır. Çünkü o kabadayı okulun en belalı tipidir ve ona bulaşan herkes pişman olmuştur. Kabadayı öfkeyle kafasını kaldırır ama kadının yüzünü görünce bir anda kilitlenir. Kadın oğlunun o asi bakışlarını aldırmadan dik oturur ve dersi dinler. Sonra sınıftaki çeteye döner ve net bir şekilde uyarır. Artık kimse bu kıza dokunmayacak. Meğer bu kadın yıllar önce oğlunu anaokuluna bıraktıktan sonra serseriler tarafından saldırıya uğrayıp ölen bir annedir. Belki de oğluna olan sevgisi o kadar güçlüdür ki Tanrı ona ikinci bir şans vermiştir. Gözlerini açtığında kendini bir lise öğrencisinin bedeninde bulur. Tam o sırada okulun en popüler kızı herkesin önünde oğluna aşkını ilan eder. Kadın içgüdüsel olarak araya girmek ister ama çocuğun adını duyunca donar kalır. Çünkü o isim kendi oğlunun adıyla aynıdır. Daha yakından bakınca fark eder. Bu kabadayı onun biricik oğlunun büyümüş halidir. Bir zamanlar tatlı, sevecen bir çocuk olan oğlu şimdi öfkeli bir zorbaya dönüşmüştür. Kadın dayanamaz ve araya girer. "Dağılın" diye bağırır. Oğlu öfkeyle yumruğunu kaldırır ama kadın kıpırdamaz bile. "Vurmak istiyorsan vur" der gibi dimdik durur. O an çocuk dona kalır. Çünkü annesi hayattayken ondan her gece iyi geceler öpücüğü isterken tam da böyle bakardı. Çocuk bu kadının annesi olabileceğine inanmak istemez. Somurtarak oradan uzaklaşır. Kadın ise oğlunun neden onu tanımadığını ancak bir vitrin camında kendi yansımasını görünce anlar. Artık 18 yaşındadır. Sevinçle oğluna küçükken yaptığı el işaretlerini hatırlar ve bunlarla gerçeği ona anlatmaya karar verir. Devamı için beğenmeyi unutmayın.